Başka cemiyete leke sürmekle, yani tenkit edip aşağı düşürmeye çalışmakla kendisine kıymet vermeye çalışmamak. Adam niye diğer tarafı aşağı indirir? Kendisi onun yüksekliğine çıkamayınca, yüksek görülmesi için onu aşağı indirirse o zaman çıkacak. Menfi bir hareket tarzı. Diyelim faraza adamın e, şeyi şöyle e, manevi değeri on de, derecede. Bu zavallıların ise diyelim manevi değerleri beş derecede. Şimdi adam diyor ki bunu benden aşağı göstermem lazım. Aşağı olması lazım. Ne yapayım? Kendisi yukarı çıkamayınca tenkitlerle onu aşağıya üç derece indirecek ki kendisinin derecesi beş derecesi.
Çıkamıyor.
Ha ben daha üstünüm.
Yine sabit kalıyor ama diğeri aşağı inmiş oluyor.
Ha, o zaman işte bu İslam'a zarar vermektir ve garazkarlıktır. İslam'ın kabul etmediği, etmeyeceği bir hareket adı, anlayış tarzıdır. Çalışmamak, çalışmış böyle yapıyorsa gene yok. İşte bazen böyle diyor ama yani aslında dememek daha iyi. Araba veriyorum bazı arkadaşlara. Hacılarını da veriyorum. Bir de lüks araba veriyorum. Anadolu'yu gez, arabayı doldurarak burada anlatın adamı getirebilirsen bravo diyeceğim sana diye. Ya işte bu da latife diyelim buna canım işte. Latife yapıyoruz ama tamamen de yüzde yüz latife değil. Bir hakika payı da var herhalde gibi geliyor bana. Evet.
Aklında gemi istiyorsun, gel getir doldurayım diyorsun bazı.
O, bu ne kadar istiyorsanız gemileri, gemi değil, gemileri doldururuz.